Peugeot iki bin sekiz aracımıza ön tamponuna polifonik sesli park sensörü uygulaması yaptık. İki tanesi orijinal yerlere. Burada orijinal yerlerin hiza alınaraktan açık kapsüllüdür. Yukarıya dönük olmalı. O nedenle özel bir sensör kullanıyoruz. Aracın rengi ne olursa olsun Peugeot iki bin sekiz üç bin sekizlerde mat siyah. Ön sensör mutlaka düğmeli olmalı. Bu sensörümüzün modelinde ışıklı düğmemiz var. Onu buraya koyuyoruz. Yağmurlu havalarda bunu kapatmanız gerekebilir yanlış alarmdan dolayı. Onun haricinde sürekli açık kalmalı. Ön sensörümüz bir metreden algılama yapar. üç kademe çalışır. Direkt ön tarafa bir yanaşacağım. Başladı algılama. bir metreye girdik. Direkt öttü. yirmi santimde sizi durduruyor. Bu sağ veya sola köşelere yanaşırken direkt ötmesini bu hızlıdayken durmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü köşeler her zaman net olmayabilir direkt ön gibi. O nedenle dikkatli olmak lazım. Aracın orijinal sistemlerine, beynine, hiçbir şeyine giriş yapılmıyor. Universal sensördür. Her araca takılabilir. İş yerimizde bu uygulama montajlı satış yapılmakta. Dışarıya internet satışımız yoktur. Video altındaki açıklama yazılarında iletişim bilgilerimiz var. Oradan bizimle iletişime geçebilirsiniz.